Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Volkswagen T-Roc 1.5 benzinli 150 beygir aracın size birazcık tanıtımını yapacağım. Kendi deneyimlerimi aktaracağım. Araçla ilgili ve benzer klasmandaki araçlarla ilgili yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Hadi artık sürüş videosuna geçelim. Ancak videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Ve videoyu da beğeniyorsanız beğenip yorumlarınızla da desteklemenizi rica ederim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Evet, şu an Bursa otobanındayım. Hafiften yağmur da atıştırıyor. Ondan sakin sakin gidip biraz araçla ilgili size deneyimlerimi aktaracağım. Araç bildiğim kadarıyla boş paket. Yani hız sabitleyici bile yok. Öyle söyleyeyim. Burada hayalet ekran. Bunu şuradaki VF tuşundan değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu mod olabilir. Burada işte aracın yol bilgisayarındaki verileri aktardığı, yakıt aldıktan sonra ortalama hızından tutun yakıtına kadar gösteriyor. Bir daha basarsanız böyle eski tip kadran görüntüsü olarak kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde devir saati ve hız göstergesi olanı kullanmayı tercih ediyorum. Yine multimedya bu şekilde. Multimedyasında şey yok, telefonla konuşma yok. Ama telefonunuzu bağlayıp Bluetooth üzerinden yine multimedyadan şarkı falan dinleyebiliyorsunuz. İşte dijital klima zaten var. Yağmurda ben video çekmeye başladım ya, baya baya hızlandı. <laughs> Aracın yakıt tüketimi güzel arkadaşlar. Memnun kaldım. Yani 150 beygir bir araca göre gayet makul diyebilirim. Şu an mesela başlangıçtan beri bugün 85 kilometre yol yapmışım. 66 ortalama hızım, 1 saat 18 dakikadır araç kullanıyorum ve 5.6 litre gösteriyor. Bu arada ekranın şu alt kısmında şöyle bir hassasiyet var. Mesela elinizi şöyle yaptığınız zaman alt kısmından ekran geçiyor. Bakın yakıt aldıktan sonra uzun süreli. Uzun süreli de araba 3846 kilometrede 7.1 yakmış. Yani bu araba ortalama 7 litrelerde gidiyor diyebiliriz. Şehir içi ve şehir dışı ortalaması.
Arabanın SUV olmasına rağmen ben yol tutuşunu beğendim. Hızlanmaları falan da güzel. Yani daha büyük, işte ne bileyim Tiguan, Touareg gibi araçlar olmasın. Biraz daha böyle daha ufak, şehir içinde kullanımı daha rahat, parkı daha rahat bir araç olsun. Ama biraz da yerden yüksek olsun zihniyeti varsa bence tercih edebilecek araçlar arasında. Benim hoşuma gitmeyen aracın torpido mesela biraz ufak. Yani şurada tabii dolu modellerinde muhtemelen CD changer var. Bunda yok. İşte yukarıda şurada yine dolu modellerinde gözlük saklama bölmesi var. Bunda yok. İşte şu ışıkları sarı yapmışlar. Yani bunun beyaz led olması arabada daha güzel bir görüntü sağlıyor. Daha premium duruyor bence. Aracı 3500-3600 kilometredir kullanıyorum. Son derece memnunum. Gerek vites geçişleri olsun. Bildiğiniz gibi zaten VAG grubu DSG kullanıyor. Çift kavrama. Gerek yol tutuşu olsun. Yani hemen hemen binek araçlar gibi aracın yol tutuşu var. Hızlanmasında da şu an aracın üstünde kış lastikleri var ve hafif yağmur çiselediğinden dolayı hız yapmayı düşünmüyorum. Ortalama hızlarda gideceğim. Ama kış lastikleri olmadan bir deneme yaptım. Araç 220 km hızı rahatlıkla görebiliyor. Merak edenler için de bunu da dipnot olarak belirteyim. Onun haricinde arabayı kullanırken ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman şu 360 km range'in yanında, bakın yaklaştırayım, bir Eco modu hemen açılıyor. Eco modu açıldığında ayağınızı gaza şöyle hafif hafif bastığınızda o oradan sönmeden devam edebiliyor. Yani Eco modda bir süre daha ilerleyebiliyorsunuz. Ama gaza birazcık böyle basıp arabaya devir verdirdiğiniz zaman o otomatikman sönüyor. Yani gaza tatlı tatlı dokunuşlarla Eco modunda ilerlemek mümkün. Bu da arabanın özellikle şehir içinde yakıt ortalamasını düşürmekte fayda sağlıyor. Tabii ki LED farları var. Araba ne kadar boş da olsa. İşte otomatik far var. Bu arada yandaki şu ayna kontrol düğmesi, şunu sağ alt konuma getirirseniz aynaların rezistansını devreye sokarsınız. Sol alta getirirseniz aynalarınızı otomatikman kapatmış olursunuz.
Şurada R yazan yere getirirseniz de şu konumda olursa da, şu an tabi giderken gösteremiyorum. Geri vitese taktığınızda sağ aynanın çok hafif dışarı doğru açılıp aşağı doğru eğildiğini, yani jantınızı, lastiğinizi kaldırma, sürtmemeniz amaçlı size arabanın yan ve arka köşesini rahat görmenize imkan sağlamak amaçlı bir açı sağlıyor. Bu bilgiyi de paylaşmak istedim. Onun harici aracın malzeme kalitesi hoşuma gitti. Bakın esnemesini görebilirsiniz. Yani yumuşak yapısı var. Öyle sert plastik çok kullanılmamış. Tabii ki bazı yerlerinde var. Yani şurası mesela bakın bir tık daha sert oraya göre. Bundan önce, bu araçtan önce bir 3 gün kadar Taigo kullandım. Taigo full paketiydi. Bir motordu o. 100 beygir olan, 110 beygir sanırım bir motor, 110 beygir. O da keyifli bir arabaydı. Donanımları falan güzeldi. İşte kablosuz şarja kadar vardı araçta. O da keyifliydi. Ama bu hem bir tık daha yüksek, performans olarak da tabii ki daha iyi. Ondan yani bu segmentte benim tercihim T-Roc olurdu. Gerçekten araba keyifli. Virajlarda mesela biliyorsunuz hani ben bundan önce C3 Aircross kullanıyordum. O da hani B SUV segmenti bir araç. Virajlarda mesela o daha böyle insanı tedirgin ediyor. Daha böyle kaymaya, atmaya müsait bir araç. Ama T-Roc onun gibi değil. Hem arabanın ses yalıtımı olsun, hem giderken virajlarda daha stabil dönüşler sağlaması daha hoşuma gitti benim. Yani C3 Aircross'la kıyaslama yaparsak bence daha üstün diyebilirim. Araçla ilgili aktaracaklarım bu kadar. Zaten araç yeni bir araç değil. Bildiğiniz gibi hani ülkemizde yıllardır kullanılan bir araç. Hani ben de hazır bana araba gelmişken bir arabaya bakayım, değerlendireyim. Sizlerle de yorumlarımı paylaşayım istedim. Dediğim gibi ben araçla ilgili herhangi bir soruna, sıkıntıya rastlamadım. Bakın şu an tekrardan hatta göstereyim size. 120'lerle falan gidiyorum. Araba 5,5 litreye kadar yakıtı düştü. Yani müthiş. Gerçekten benzinli arabalar artık teknolojiler de ilerledi. Hem arabada ses yok. Böyle dizelin o gürültülü çalışması yok. Ki bu arada ben arabanın start stopunu bile sürekli kapalı kullanırım arkadaşlar. Bakın hep kapalıdır yani. Böyle lambalarda durduğunda stop etmesi falan hoşuma gittiği bir durum değil. Ona rağmen arabanın Her şeyinden memnun kaldım. Umarım bu araçla ilgili sizlere güzel bilgiler verebilmişimdir. Tünele girince hem arabanın far performansını da görmüş olduk. Bir başka araç deneyim videosunda görüşmek üzere. Araçla ilgili sorularınız olursa videonun altında sorulardan sorabilirsiniz. Videoda aktarmayı unuttuğum konular varsa onlarla ilgili de bildiğim kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Görüşmek üzere.